Samsun Haber nokta com'dan herkese merhabalar. Ramazan yaklaşıyor. Peki Samsun halkı Ramazan'a hazır mı? Samsunlu vatandaşlara Ramazan'la ilgili düşüncelerini soracağız. Hep beraber izleyelim. İyi seyirler.
Ramazan'ın verdiği mutluluk var, huzur var, ee, rahatlık var, bereket var, bolluk var.
Çok güzel geçiyor. Ramazan'da oruçların hepsini tutuyorum. Akşamı iple çekiyorum resmen. Yani o duyguyu yaşamak, mesela fırındaki o ekmek çok farklı oluyor. Tadı bir başka oluyor yani, değil mi? Aynen öyle. Yediğimiz yemek falan. Sahurlar zaten bambaşka. Arkadaşlarımızla biz dört kişi sahurda böyle eğleniyoruz falan. Yani çok mutluyuz o aralar.
En sevdiğiniz yönü ne Ramazan'ın?
En sevdiğimiz yönü aç kalmak.
Birazcık bu olaylara mantıken bakıyorum. Şimdi e, Ramazan'ın anlamı aç kalan insanların da e, nasıl bir durumda olduğunu anlayabilmek o e, açlığa dayanarak. Ama iftar sofralarında oturuyoruz böyle e, kilolarca etler, litrelerce içecekler, e, lüks sofralarda iftarlar yapmak bana mantıklı gelmiyor. O fakirlerin, e, yoksulların, yani fakirlerin demeyeyim, yoksulların hallerini anlayabilmek için sadece gündüz değil, iftar sofrasında da e, bir lokma bir hırka mantığıyla hareket etmek gerekiyor bence.
Bence mükemmel bir ay. Ee, güzel bir dayanışma içerisinde olduğumuzu zannediyoruz. En azından o duyguya kapılıp kendimizi tatmin ediyoruz. Aa, nasıl yardımsever insanlarız, nasıl iyiyiz falan diye düşünüyoruz. Ama öyle değil, bir nevi vicdanımızı rahatlatıyoruz diye görüyorum.
En sevdiğim e, birlik beraberlik daha fazla oluyor. Daha çok aile bağları kuvvetleniyor. Yani o akşam yemeği, o akşam sofrası paha biçilemez.
Paha biçilemez. Sahura kalkabiliyor musunuz?
Uyumuyorum genelde. <laughs> Uyumamayı tercih ediyorum. Uykusuzluk favorimiz.
Ee, yani muhtaç insan günümüzde bayağı fazla. Bunların elinden tutmak, onlara yardımcı olmak her konuda. Ee, özellikle maddi konuda. Bu yönden çok güzel bir şey.
Yani günlük yaşantınız nasıl oluyor? Ramazan günleri yaşantınız nasıl oluyor?
Günlük e, diğer günlere göre tabii ki farklı. Biraz daha e, <laughs> gözler baygın, <laughs> aç sefil, halsiz. Ama tabii onun mutluluğu var.
Tabii, iftarı beklemek çok güzel bir şey.
Orucun mutluluğu var. Evet.
Bir de iftara hazırlanmak güzel bir şey. Değişik şeyler yapmak geliyor insan içinden.
Torunlarımla uğraşıyorum. Torunlarımı gezdiriyorum.
İşte Ramazan böyle geçiyor, güzel geçiyor yani anlayacağın. Seviyorum yani.
Ramazan'ın en sevdiğim yönü ya insanlar birlik beraberlik içinde akşam mesela oruç tuttuklarında toplanıp yemek yiyorlar ailecek. Hani bence güzel bir birliktelik oluyor.
Peki Ramazan'da senin günlerin nasıl geçiyor?
Ramazan'da oruçlu olduğumuz zaman pek dışarı çıkamıyoruz zaten. Hani bozulmasın diye yemek konusunda su ihtiyacı açısından. Ya güzel ya genel olarak.
Benim için Ramazan'ın en güzel yönü yani ne bileyim sudur, yemeklerdir, yiyecek içeceklerdir. Hani gözümüzün önünde ama yiyemiyoruz. Yani en güzel yönü bu.
Yeme.
Ne bileyim ya, hep, hep aynı.
Hep aynı. Alıştık artık diyorsunuz.
Evet.
Peki Ramazan'da günleriniz nasıl geçiyor? İftara kadar.
Ya ben, ben emekliyim. Evde oturuyorum. İşim varsa işlerime gidiyorum.
Ramazan'da öğrenci evinde misin?
Öğrenci evindeyiz.
Nasıl geçecek peki öğrenci evinde Ramazan?
Ee, genel olarak toplanıp bir evlere gidiyoruz. Hani <laughs> şey komşuluk icabı eden. Hani her, her gün farklı evlerde oluyoruz genelde. Hani.
Peki size göre Ramazan'ın en güzel yanı nedir?
En güzel yanı daha az masraflı oluyor bize göre. Hani daha az dışarı çıktığımız için hani cebimize para daha çok kalıyor açık.
En güzel yanı birlik beraberlik mesajları daha çok veriliyor bu ayda. Ama işte Ramazan'dan sonra pek görülmüyor bu Türkiye'de.
Nasıl hissediyoruz? Hazır mıyız?
Hayır.
<laughs> Değiliz. Peki nasıl geçiyor Ramazan'da günleriniz?
Uykuyla. <laughs> Uykuyla.
Peki
Uykuyla ve bütle.
Neyini seviyorsun Ramazan'ı?
Mesela hani herkes e, mesela e, iftar geleceği zaman, iftar zamanında herkes balkona çıkıp ezanı bekliyor ya. Herkesi balkonda görüyorum. O çok hoşuma gidiyor mesela.
Ramazan'da mesela, mesela beni akşamları e, komşular iftara davet ediyor ya, onlar beni mutlu eder. Başkalarının bana gelmesi beni mutlu eder. Böyle nasıl diyeyim yani, Ramazan değişik bir şey. Yani çok hoşuma gidiyor.
Ee, birlikte yemek yeme olayını çok seviyorum. Hani bizim normalde evimizde hani çok birlikte yemeğe özen göstermiyoruz. Ama e, iftarda da olarak hep ailecek yiyoruz. Onu çok seviyorum.
Bize baktığımız zaman e, tabii ki Ramazan'ın verdiği heyecan, coşku, ondan sonra böyle ailecek birlikte işte sahur yapmak, böyle birlikte iftar yapmak falan çok güzel. Bir de misafirleri davet ediyorsun, sen misafirliğe gidiyorsun, birlikte camiye, teravih falan yapmak çok güzel.